Merhaba arkadaşlar, Gökhan'la Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Home Assistant'ımıza nasıl hard disk takacağız, nasıl SD kart üzerinde kurulu olan Home Assistant'ımızı bir SSD hard disk üzerine aktaracağız, onu göreceğiz. Gelin isterseniz önce neler kullanacağız ona bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kullanacağımız materyaller bunlar. High Level'ın SSD hard diski ve SSD'den USB'ye kablosu. Evet, gördüğünüz gibi kablosu ve isterseniz bunu portable hard disk, yani yakınınızda taşıyabileceğiniz bir hard disk olarak da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hard diskimizin gireceği yer belli. Yanlış takma gibi bir ihtimalimiz yok. Fakat şöyle oturduğundan emin olmamız gerekiyor. Evet, USB'mizi taktıktan sonra evet, şimdi Home Assistant'ımızı açıyoruz. Evet. Home Assistant'ımızdan ayarlarda sisteme tıklıyoruz. Buradan yedeklere gidiyoruz. Ve buradan sağ alttaki yedekleme oluşturup tıkladıktan sonra buraya bir isim belirtmemizi istiyor. Örneğin hard diske yedekleyeceğimiz için hard disk dedik. Evet, burada tam yedeklemeyi seçiyoruz ve oluştur diyoruz. Evet, onu beklememek için bugün oluşturulmuş, zaten herhangi bir değişiklik yapmadığım için bugün oluşturulmuş bir tam yedeklemeyi indireceğiz. Evet, bunun üzerine tıkladığımızda gördüğünüz gibi tam yedekleme kısmi anlık görüntüle sağ 3 noktadan yedeklemeyi indir diyoruz. İnternet browser'ınız nereye indiriyorsa oradan bu yedeklemeyi daha sonra kullanmak için masa üstüne kopyalayacağız. Ben masa üstüne yedeklediğim için şu an masa üstüne indiriyor olması gerekir. Evet, gördüğünüz gibi indiriliyor. Evet, indirmemiz tamamlandı.
Gördüğünüz gibi masaüstümüze kaydettik. Home Assistant sayfasına girdiğimizde home-assistant.io Starting'e buradan Installation'a giriyoruz. Ben Raspberry Pi kullandığım için Raspberry Pi seçeneğini seçeceğim. Sizler eğer farklı bir hardware, yani yükleyeceğiniz herhangi bir ayrı bir şey kullanıyorsanız onu da seçebilirsiniz. Raspberry Pi'den, evet, ben Raspberry Pi 3 kullanıyorum. 32 bit yükleyeceğim. Buradaki adresi kopyalıyoruz. Evet, burada bizden Balena Etcher programını yüklememizi istiyor. Siz de Balena Etcher programını yüklemeniz gerekiyor. Evet, normal şartlarda örneğin benim flash belleğim var. Normalde buna format attığınızda sağ tıklayıp biçimlendir dediğinizde burada size NTFS, FAT32 ve exFAT olarak görünüyor. Evet, biz FAT32 olarak seçip başlat dediğimizde, biçimlendir dediğimizde bilgisayarımız biçimlendiriyor. Fakat hard diskimizi biçimlendirmek için girdiğimizde, evet, burada NTFS olarak görüyoruz ve exFAT olarak görüyoruz. FAT32'yi göremiyoruz. O yüzden öncelikle hard diskimizi biçimlendirmemiz gerekiyor. Ben NTFS uzantısı ile denedim. Maalesef çalışmıyor. Yani FAT32 olarak hard diskimizi biçimlendirmemiz gerekiyor. Bunun için de FAT32 Format adlı uygulamayı indiriyoruz. Evet, onu çalıştırdığımızda, evet, ben FAT32 olarak işaretlediğim için zaten 16 GB FAT32 görünüyor ama siz buradan NTFS'den FAT32'yi seçtikten sonra Start diyorsunuz ve hard diskimizin ne kadarlık hard disk aldıysanız biçimlendiriyor ve FAT32'ye çeviriyor. Evet, daha sonra Balena Etcher uygulamamızı açıyoruz. Balena Etcher uygulamamızda biraz önce kopyaladığımız, eğer internetinizde sıkıntı varsa, internetiniz o an için yoksa biraz önce kopyaladığımız adresteki dosyayı bilgisayarınıza indirerek de yapabilirsiniz. Kopyaladığımız adresi, URL'yi buraya da yapıştırarak, evet, buraya Yapıştırıyoruz ve OK diyoruz. Ne yapıyor? URL üzerinden bu uygulamayı önce Balena Etcher kendi üzerine indiriyor. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde indirdi. Select Target dediğimiz yerden şu an için benim 16 GB'lık belleğim görünüyor. Siz buradan hard diski seçiyorsunuz. Evet, seçtikten sonra flash diyoruz. Evet. Evet, Balena Etcher şu an Home Assistant uygulamamızı boot edilebilir. Yani tek her açtığımızda başlatacak şekilde flash yapıyor. Burada Complete'i gördükten sonra hard diskimizi alıp Home Assistant'ımızın üzerine koyacağımız Raspberry Pi 3'ümüzü kapatıp üzerine takıp tekrardan yeniden başlatıyoruz. Hard diskimize Home Assistant'ımızı yükledik. Gelin isterseniz şimdi hard diskimizi Raspberry Pi üzerine takalım ve yeniden başlatalım. Evet arkadaşlar, burası benim Home Assistant'ımın, modemimin ve diğer akıllı ev ürünlerimi yönettiğim yer. Evet, gördüğünüz gibi Home Assistant'ımızı Raspberry Pi üzerine kurdum. Hard diskimiz ve Sonoff'un Zigbee dongle'ı da üzerine USB üzerinden takılı. Bir adet de kulaklık çıkışından hoparlörümüz bağlı. Evet. Hard diskimizi taktığımızda hard diskimizin ışıklarının yandığını gördük. Evet, şu an için Home Assistant'ımız hard diskimiz üzerinden çalışmaya başladı. Evet, Home Assistant'ımız bilgisayarımızda açıldığında ilk giriş ekranının üzerinden giriş yaptıktan sonra Restore diyeceğiz. Restore'a tıkladığımızda yedeğini almış olduğumuz Home Assistant'ımızı hard diskimiz üzerine kurup eski Home Assistant'ımız üzerinden tekrardan Home Assistant'ımızı kullanmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Home Assistant'ımızı hard diskimize yükledik. Hemen paniğe kapılmayın. Çok uzun sürüyor. Bu açıdan sıkıntı yaşayabilirim diyorsanız ben kendi SSD kartımı da atmadım. Home Assistant üzerine takılı kurulu halde kenara ayırdım. Hard diskime de kurdum. Bu biraz uzun sürdü. Evet, Home Assistant'ımıza tıklıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi Home Assistant'ın eskisi olduğu gibi geldi. Evet, Home Assistant'ımız gördüğünüz gibi SSD kartımızdan hard diskimizi kopyaladık ve şu an gayet güzel kullanılabilir durumda. Evet, ayarlara girip sistemlere bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi daha önce birkaç GB boş gösterirken şu an 128 GB üzerine kurulu olduğu için, bir kısmı da tabii kendisi kullandığı için 95 GB boş olduğu görülüyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Home Assistant'ımızın yedeğini alıp hard disk üzerine nasıl klonlarız, nasıl yükleriz, nasıl hard diskimizden artık Home Assistant'ımızı kullanmaya devam ederiz onu gördük. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Umarım sizler de videodan bakarak uygulayabilirsiniz. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yaptığınız yorumlara en kısa zamanda dönmeye çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.